Bugünün ikinci videosunu böyle saç renkleri sıralama yapacağım. Hadi hemen deneyelim. Platin. Yani siz de görüyorsunuz ki çok kötü durdu. Bu arada ben bir kere platin yaptırdım ama kaşlarımın rengini bir tık açmıştım. Şu an kaşlarım açık değil. Açılmamış haliyle. Bence yakışmıyor. Kınamda platin kullanmıştım. O yüzden 7 diyeceğim. Kınamın hatırına. Bu çok çiğ bir renk. Kötü bir renk. O yüzden 9'a koyacağım. Unicorn çok karmaşık renkler. Bence bir yerden sonra yaşlı gösteriyor ve hepsi aktığında çok kötü bir renge dönüyor. O yüzden Unicorn direkt 10. Ay bilmiyorum. <laughs> Hoşuma da gitti bir ama. Yok mesela bunu yaptırmam ya. 8. Dark. Bence koyu renkler benim rengim. O yüzden bence bu 3 diyeceğim. 3 bakalım. 1 ve 2'ye ne? Evet, ben 5 sene kızıl kullanmış biri olarak mavi lensimle kızılı aşırı yakıştırıyorum. O yüzden kızıl benim için 2. Çok kötü. Yorumsuz yani kötü. Koyu bakır galiba bu, yani tam olarak rengin ismini bilmiyorum. Ama bence bu renk de kullandım bu arada. Ben bakır olarak kullandım. Tarçın bakır diye. Bence çok yakışıyor bana. Yine mavi lensimle aşırı yakışır. 4 diyeceğim o yüzden. Magenta sen 5'sin. Çok çirkin olur. Bence hiç. İşte 1'e gelmesini istediğim buydu. Çok iyi değil mi ya? Bir gün bir çılgınlık yapıp böyle saçlarımı mavi yapabilirim yani. Ama aktığı zaman yeşile dönüyor. Yeşilden de sarıya dönüyor. O yüzden çok kötü oluyor. Lisedeyken saçımın yanını mavi yapmıştım. Ama bilmiyorum ya. Of. <laughs> Bu da bakımı çok zor bir saç olur. Ben de o kadar artık saçımla çok uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ama bir gün bir çılgınlık yapıp bu saçı yapabilirim. Kendime güvenmiyorum o yüzden. <laughs> Buna 1 diyorum. Siz hangi saçı daha çok beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben ya bu çok kötü. Geçiş de yapılmıyor böyle. Ben bunu hiç beğenmedim. <laughs> Böyle.